Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nde beyin ölümü gerçekleşen hastadan organları şu anda az önce çıkarttık, temin ettik. Bundan böyle karaciğer İstanbul'da nakledecek. İki böbreği de biz 19 Mayıs Üniversitesi'nde hastalarımıza bekleyen, böbrek nakli bekleyen hastalarımıza nakledeceğiz. Bu çok önemli bir olay. Özellikle organ bekleyen hasta sayısı her gün artmakta ve elimizdeki organlar da maalesef yeterli değil. Sadece canlı vericiyle bunu karşılamak mümkün değil. Ve özellikle Karadeniz bölgesinde artan sayıda kadavra bağışlarının olması hem bizlere hem de bekleyen hastalarımıza gerçekten ümit oluyor. Bu şekilde bağışların artarak devam etmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
İnşallah bir can hayat bulur. Bulduğu can da bizi arayıp da teşekkür ederse ailesini seviniriz.